Bugün sizlerle birlikte Fare Necmi ve Kedi Osman olarak bir video çekiyoruz.
Evet arkadaşlar. Bugün iki video gelecek.
Arkadaşlar, evet iki.
Bir söylemeyelim, o sürpriz olsun. Şimdi Kedi Osman ile Fare Necmi oynayacağız. İnşallah seversiniz. Yanımızda da takipçimizi bilmiyoruz. Ama adını şimdi söylemeyeyim.
Ne haber?
Takipçimiz diğeri de büyük bir ihtimal. Zaten adamı da falan kral bu adam.
Aliş'in arkadaşı Aliş'in.
Acayip iyi adam mide. Benim adam midem yani biz.
Bir sürü peti var adamın ya.
Evet, NFR petleri var ya.
Cimri ama cimri.
Cimri bir tane vermiyor. Arkadaşlar ona motor veriyorum Adopt Me'de.
Ama günahını almayayım. Gel lan buraya.
Bana bir tane kurbağa vermiyor. NFR tabii çaktırmayın.
Boş.
NFR çok değerli. Vermez olsam ben de vermem.
O zaman şimdi arkadaşlar sen buraya bir karavan çıkart.
Silah tutuyordu bize.
Ben çünkü karton kemi açmak istemiyorum.
Ne?
Karton kemi kapatmak istemiyorum.
Ne açıyorum ben?
Karavan karavan. <laughs> Çok arkadaşlar Ayaz dedi ki videoda başlamadan önce kuyruk yap kendine dedi. Ben de böyle bir kuyruk yaptım. Ama çok tatlı oldu.
Ben de kuyruk yaptım. Dur göstereyim.
Ay, Aliş'in zaten kedi olduğu için.
Arkadaşlar çok komik bir <laughs> bölüm olacak. Dur, videoyu belki durdururuz.
Ha.
Ben o zaman söylerim sana.
Evet.
Sen zaten tahmin etmişsindir.
Şimdi arkadaşlar bir bu karavanın yerini ayarlayalım.
Çalmaca var ya.
Daha sonra görüşürüz. Hı. Arkadaşlar şimdi arkadaşlar biz başkalarının evine gidip bu kedi Osman'a kıyafet alacağız.
Evet, don çalacağız.
Don çalacağız.
Benim hiç donum yok.
<laughs> Don çalacağız.
Önceki bölümde ben krep yemiştim.
Aynen don çalacağız.
Krep. Konuşamıyorum, yine özür dilerim. Ki krep. Boş verin arkadaşlar.
Arkadaşlar biz kendimiz oynadığımızda bu fare Necmi ile kedi Osman'ı şey yapmıştık. Don çaldıydık arkadaşlar bu kedi Osman'ı.
Evet, Enes Batur abiden don çalmıştık.
Evet, Enes Batur vardı bir tane <laughs> don.
Çaktırmayın. Bak benim de kuyruğum şöyle, dur arkadaşlarıma gel.
Gel gel. Gel gel, seni yalnız bırakır mıyız lan biz?
Arkadaşlarıma göster bak kuyruğumu. Nasıl arkadaşlar? Taptaze.
<laughs> Kuyruğa bak.
Daha yeni yağmurla yıkadım.
Kuyruğu içine girmiş.
Hani şimdi kaçıncı başından yani ben sana söyleyeyim. Hayır ben yapacağım.
Tamam.
Uy, premium var. Ay yok, hayır hayır. İçeri değil adam.
Boş ver, ben yemekten korkmuyoruz. Ben korkuyorum.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar bundan önceki videoda ben demiştim ki ben yemekten korkmuyorum. <laughs> 5 dakika sonra video izlerken gördüm. <laughs> Ben çok korkuyorum demiş.
Ben boşuna gitmeyeceğim Ece. Sonuçta bak falan oluyor.
Ben gideceğim.
Kapıya sıkışırsın.
Ben gidiyorum.
Allah, evin sahibi içeride. Ben kırmızıya gidiyorum. Çok uykum var.
Ana. Allah ben girdim.
Ben bu evde kırmızı olduğu için ben kırmızı bir tane don çalacağım. Evde kırmızı.
Ben girdim.
Bir şey merak ediyorum. Acaba hediye kutusuyla oluyor mu?
Bilmiyorum.
<gasps> Kardeşim an.
Ben girdim.
Ne diyor bu?
Hadi al. En ben kasayı soydum bu arada.
Aa, kapı açıkmış.
Ben kasayı soydum bu arada.
Ben don çalacağım. Kasa soymayacağım.
Sana don getirdim.
Dur ben şuradan kendi böyle de kırmızı don vardır. Aa, kırmızı don aldım.
Aliş'e don getirdim.
Kırmızı don aldım. Kırmızı.
Aliş onun. Ay ay.
Aa, saraklar ya evin kapısına. Dur ben şurada kırmızı donumu giyeyim ben.
Ya. Şey. Anam kardeş.
Ya elf gibi oldum ya. Bu ne biçim don ya?
Kardeş ölmüş kalmış orada, ölmüş de kalmış orada, ölmüş de gitmiş orada kalmış.
Neredesin sen?
Buradayım.
Arkadaşlar kırmızı donum nasıl?
Aa, don çaldı.
<laughs>
Bir dakika, ben de şu evden don çalayım. <clears throat> Bak, can you fare?
Kırmızı evde bayağı don var. Kırmızı evde bayağı don var bak.
Gerçekten.
Hediye kutusuyla da oluyor.
Neden giremiyorum ben? Heh, girdim.
Ben neden giremiyorum?
Ay ay, evde biri var. Ay.
Hayır onlar banlamıyor, banlamıyor, banlamıyor.
Emin misin?
Eminim ben de ban. Hatta kapı açıktı. Sen neden kapıdan girmedin ki? Kapı açıktı.
O zaman hı.
Dur ben senin için don çalıp geliyorum. Sen şey yapma.
Tamam, benim için don çalacakmış.
Hangi renk?
<clears throat> Kırmızı olsun seninki gibi.
Tamam aldım kırmızı don. Benimkinin aynısını almadım bak.
Getir.
Getiriyor, getiriyor. İşman, İşman ne kız? Serra adamın Serra.
Sera Sera.
Ay Serra, Serra.
Ver. Ver. Ver.
Ah dur. Al şunları giy.
Versene.
Ah.
Onları mı giyeceğim?
Hı hı, bunları giyeceksin bak.
Tamam. Hah, tamam. Arkadaşlar donuma bakın, çok tatlı.
Cedi. Ay.
Kırmızı bulamamış.
Necmi.
Ne?
Donun çok yakıştı. Necmi bir şey gel.
<laughs>
Sen neden bizi buraya kadar getirdin? Bacaklarım koptu yürüye yürüye. Ta evden buraya kadar geldim.
Arkadaşlarımıza güzel bir giriş yapmak için getirdim.
İki kestirek ya. İki kestirek şuradan bir. Ya bir git ya bir git.
Arkadaşlar şimdi karavanın içinden kamerayı alacağım ve kediye, Osman'a bir tane kışkırtma yapacağım. Tamam mı? Şimdi arkadaşlar evimden hemen kamerayı alayım ben önce.
Ay bari ben de
Şimdi kamerayı aldık arkadaşlar.
şurada gireyim.
<laughs> Kedi karavana girdi. Kedi karavana girdi.
Ay bari şurada iki tuvalet yapak ya.
Şimdi arkadaşlar bir tane el arabası.
Tuvalet bile izin vermiyorlar insana. Tu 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 tu. Ay yatıyor.
Şimdi arkadaşlar Cedi uyuyacak arkadaşlar. Ben onu bilmez miyim? Ben onu bilmez miyim?
Rahat ya.
Arkadaşlar. Şimdi ben Cedi'ye buradan bir dakika. Gel Cedi.
Cedi'yi aldım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ay bir dakika. Şimdi arkadaşlar Cedi'yi çok uzak yerlere götürmek istiyorum. <laughs>
Ay bari şuraya bir iki tuvalet yaparsam.
Arkadaşlar şimdi Cedi arkamda, yani biliyorsunuzdur.
Ay şurada bir tuvaletimi yapayım ya.
Şu an Cedi arkamda <laughs> arkadaşlar.
Uyurken tuvaletim geldi.
Ben şimdi Cedi'yi nereye götüreceğim bilmiyorum. Bakalım. Şimdi bir Cedi'ye bakalım arkadaşlar. Çok sesli konuştuk. Cedi. Cedi yok. Anam. Cedi yok arkadaşlar. Nerede? Düşürdüm mü acaba? Kayıp mı oldu?
Ay bari şurada kalan kreplerim vardı.
Cedi.
Ay bari şunları yiyeyim ya.
Arkadaşlar yine midesinin peşine düştüyse onun ağzını <laughs> kıracağım. Aa, Cedi.
Ay şurada karınca vardı, bari karınca yiyeyim ya.
Cedi nerede? Cedi yok. Cedi. Ay, arabayı da bırakayım şuraya.
Ay şu karıncaların tadı da bir başka oluyor ya.
Cedi.
Ya he ya he he he.
Karınca yiyorsun sen. Ay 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 ay. İğrenç. Gerçekten karınca mı yiyorsun Cedi?
Tabii ki de karınca yiyorum. Ama senin gibi böcek değilim. Ay böcek yemiyorum. Çünkü sen pis boğazsın.
Ben böcek yemiyorum. Ben kurtlu peynir yiyorum. Onun da tadı bir ayrı güzel oluyor.
Dur ben seni böyle bir vurayım da o peynir çıksın. Puh!
Vurma.
Gel şuraya.
Arkadaşlar bugün Cedi'den kaçış günümüz. Cedi çabuk.
Biz başka ne yapacaktık bugün?
Bugün başka ne yapabiliriz? Ev soyabiliriz. Hadi. Kaçıncı ev başından biliyor musun?
Her zaman videoda ev soracağız. Bugün iki video gelecek.
Evet, 15 yaşından 15. Banlamaz diye düşünüyorum. <gasps> Az gerçi 12'ye ya.
Oha adamı yazmış.
Ban yersek de hiçbir şey olmaz. Ben sormuş.
Bir de ben giriyorum, adam zaten kapısı açıyor. Kanalda iyice bot bot. Ben mavi hava girdim. Hadi bakayım. Hayırlı işler kasan girdim.
Ben de Robux'lu eve girdim.
Kasan girdim.
Kasan GG aga. <laughs> Kasan GG. Şimdi ben senin kasanı soyarım.
Sabah erken saatlerinde video çekiyoruz ya.
Ay çok, ay çok yaşayayım inşallah.
İnşallah.
Hapşırdım.
Herkese cümlemizde çok yaşasın. Önceki videoda ben bombayı nereye koyduğumda bir fikrim yok diye söylerseniz <laughs> çok mutlu olurum. Çok eğlenceli bir video oldu. İnşallah siz de sevmişsiniz.
Aynen daha videonun devamı var.
Aa, bu videoda kanalımıza abone olup da like atmayı unutmayın. Bak paralara bak paralara.
Şimdi şu adamın ne aldığını aşırı merak ediyorum.
666 yazıyor onda.
Hani? Harbi mi?
Harbi.
Hani?
Bak. 666 yazıyor.
Allah.
Geri zekalı bir de ölmüş.
<gasps> Ay salak. Aa.
Esselamı. Ece gel şurada.
Bismillahirrahmanirrahim de ölmüş.
Gel şurada bir besmele çekek. Besmele besmele. Oh.
Esala.
Dur bekle gel. Gel ben duayı biliyorum gel.
Ya 666 tövbe tövbe ne yazıyorlar ya. Bir dakika ben sesi de kapattım.
Kardeş.
Belki kötü şeyler yazabilirler.
Bekle. Bak kardeş ben sana şerefsiz vurdum.
Arkadaşlar biz alıyoruz, biz ne yaşamıştık dünkü videodan sonra. Anam adam da 666 yazdı.
Ya bu dünyada herkes bir şey ya.
Dünkü videoda ya bir gıcıklar vardı.
Ne olmuş ki gidin? He.
Hani dün gıcıklar vardı ya.
Dur ben arkadaşlar ben anlatayım. Gıcıklar vardı premium'da. Sanki zamanda biz premium olmayacaktık. İnşallah Allah nasip eder. Hava atıyorlardı.
Allah'ım. Evet.
İki kişilerdi. İkisi de aynı girmiş.
Benim diyorlardı ki benim kankamın premiumu var. Bize ne?
Kendisi de premium, ikisi de premium, tamam mı?
Bana ne, bana ne, bana ne, bana ne?
Evet arkadaşlar bize ne ya? Biz onlara tabii şey yapmaya başladık. Onlara söylemiyorum. Kötü şeyler olmasın.
Arkadaşlar.
Gene kavga çıkmasın. Şimdi şey olur.
Aynen.
Tamam mı? Neyse.
Arkadaşlar bir de şey yapmışlardı.
Sen anlat.
Mesela ben onlar orada evde çocuklar vardı. Ben de onlara bakıyordum, tamam mı? Daha sonra tabii bu kılıkla değil, daha tatlıydım o zaman. Onlara falan bakıyordum işte.
Çok tatlıydı.
Ne kadar güzel oyun oynuyorlar falan diyordum arkadaşlar. Daha sonra biri dediler ki aa burada bir cisim yaklaşıyor falan dediler arkadaşlar. O zaman kalbim aşırı kırıldı benim.
Sen benim arabam benim, ben seni şey yaparım. Sen gezdirirken anlatırsın.
Neredesin? Ha. Arkadaşlar çok kalbim kırıldı yani. Ben olsam orada zaten arkadaşlar, zaten oradaydım. Yani hiç ağzıma bozmayayım diye bir şey yapmadım. Ama gerçekten aşırı çok kalbim kırıldı.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Ya premium olunca ne değişiyor ki? Ev alıyorsun, araba alıyorsun.
Herkes başında oluyor ya. Herkes başında oluyor ama ben de premium olmak istiyorum. Herkesin başıma toplanmasını istiyorum. Herkesi de teker teker banlamak istiyorum. Sizler hariç.
Ben şey <laughs> istiyorum. Ben 250 Robux vereceğim. Gider Adopt Me'de petimin üstüne giderim.
Bir de pet istiyor ya.
Arkadaşlar pet verin ya. Discord'uma gelin. Arkadaşlar çok fazla petim var. Boğa falan da var. İsterseniz biz yakında Discord kuracağız. İsterseniz hemen hemen gelin. Belki çekiliş falan da yaparız belki. Ben size her hafta boğa vereceğim.
Necmi. Ay Necmi demişim. Necmi benim ismim.
Ay her hafta pet vereceğim.
Osman.
Efendim.
Dur.
Durdum. Ev sorak değil mi?
Hayır hayır. Şu evin içine girmemiz gerek bizim acilen.
Ben duruyorum, bekliyorum. Evde paketiyle oynuyorum. <laughs> Aa ben de sıkıştım. Hayır hayır. Ben kurtuldum, dur seni alayım.
O küçük. Aa, içine mi girdin evin?
Şimdi arkadaşlar ne yapacağım biliyor musunuz?
Ben seni dışarıda bekliyorum.
Temizlik zaten herkes için.
Çok önemli.
Temizlik imandan gelen bir şey olduğu için.
Temizlik arkadaşlar çok önemli. Her gün temizlik yapın. Her gün yani odanızı masanızı silin.
Evet. Arkadaşlar karanlık olsa bile ben demin arabada fark ettim. Dişlerim aşırı pis. Bu yüzden diş fırçalamam gerekiyor.
Ya vakit mi ya?
Aa.
Ben geçen gün bir tane
Ayaz bak bak. Ban mı yedim? Allah, ban yedim.
Dur ben seni almaya geliyorum.
Ban yedim.
Bekle ben seni. Abla ben.
Ban yedim.
Bekle ben geliyorum, tamam mı?
Neden ban verdiler?
Öküz müsün be? Ehliyeti kasaptan almış arkadaşlar bunlar.
<laughs> Ehliyet kazandım. Aliş nereden? Ha bak Aliş geliyor işte arkadaşlar.
İşte geliyor.
Aliş.
Hadi gel.
Selam.
5 TL 5 kredi kartıyla. Biz otobüs kartı kullanmıyoruz, kredi kartı var.
Ya arkadaşlar arasında para muhabbeti mi olur ya? Sen ver.
Olur ya, 300, 350 TL var.
Arkadaşlar bakın şimdi dişlerime ne kadar güzelim be.
Ben senin arkadaşın hani şey var ya, kazı.
Hı hı.
Ben onu yemiştim. Çok güzeldi ya tadı.
Arkadaşlar bunun videosunu da çekeriz belki. Benim arkadaşım bir tane kaz vardı. Kaz Aleyna vardı. Kaz Aleyna. Kaz Aleyna'dır adı.
Araya da kassana bir tane kaz.
<laughs> Kaz Aleyna vardı arkadaşlar.
<laughs>
Onu yemiş.
Ama tadı çok güzeldi ya.
Ölmüş. Yemiş. Yemiş yemiş.
Keşke onun da arkadaşını yeseydim.
<clears throat> Bugün bu arada iki tane video gelecek.
Evet çok yani tatil ya sonuçta.
<laughs>
Çocuklar zaten biliyordu.
Bu videonun sonuna gelelim mi artık?
Bekle şurada girelim, bekle bekle şurada.
Tamam tamam. <laughs> Anam. Bakın arkadaşlar burası da bizim evimiz.
Evet biz burada kalıyoruz.
Ev, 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 ev. Arkadaşlar bakın burası benim yatağım.
Ev harbi güzel ya.
Burası benim yatağım arkadaşlar.
Ben geceleri minibüste kalıyorum. Ev ve minibüs bir de Ferrari arabası var.
Evet. Arada da şuraya giriyor arkadaşlar. Şurada yatıyor.
Rahat orada fareler sürekli geldiği için yani doyuyorum.
Fuat abi, Fuat abi. Neyse arkadaşlar birazcık aydınlığa gidelim. Çok karanlık.
Dur arabanın ben şeylerini yakayım, onun önüne gel.
Evet, arabanın farlarını yapalım.
Şimdi buradan şimdi gidersek video bayağı uzun olur. Hadi gel.
<laughs>
Kör oldum yani.
Arkadaşlar yavaş yavaş videonun sonuna gelelim.
Evet.
Videoyu beğendiyseniz like atmayı, daha sonra kanalıma abone olmayı unutmayın.
Ayrıca yeni video biraz sonra gelecek.
Aynen birazdan birkaç değişiklik yapacağız karakterlerimizde.
Yani takipte kalın.
Daha sonra sürpriz bir video gelecek. Sizleri çok seviyorum. Öpüyorum. O zaman yani ne diyoruz beraber?
Bye bye. Bizde kalın, hoşça kalın.